Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ark Survival Evolved'ın 4. bölümünü çekeceğiz. En son neydi ismi, dediğim gibi ev yapacaktım. Bir tane yorumda bir arkadaşım yazdı. Evet, şimdi ev yapmaya başlayacağız. Oyuna girelim, ben size anlatacağım. Evet arkadaşlar, en son timsahı öldürmüştük. Önceki videomu izlediyseniz bilirsiniz. Adam acıkmış. İleride de bir tane şey var. Diplosaurus yine bize saldırabilir. Şöyle yemek yiyelim. Oh, ses çok fazla, biraz kısalım. Sonra şöyle şuradan eşyalarımızı öğrenmeye başlayalım. İlk başta saman temel öğrendik. Sonra saman duvar öğrendik. Saman kapı çerçevesi öğrendik. Saman kapı ve saman çatı. Evet arkadaşlar, hepsini öğrendik. Ah! Ah, pis diplo. Arkadaşlar bütün malzemelerimizi öğrendik. Şimdi onları toplayarak istediğimiz evimizi yapacağız. Arkadaşlar evimizi yapmak için çok güzel bir yer biliyorum. Bu haritada süper bir yer var. Ama bu toplamıyor mu? Neyse. Sonra buradaki eşyalarımızı da toplayıp oraya gideriz. Aha. Arkadaşlar timsah. Yeni bir tane daha doğmuş. Hemen bizimkini de alalım. Öldürmeyi deneyelim onu. Hemen şöyle. İndirsen beni. Pasif demeyelim. Hedefe saldır yapalım. Gel dostum. Şu timsahı bir avlayalım. İnşallah öldürürüz tabii arkadaşlar. Öldürmesi kolay bir hayvan değil çünkü. Çok da vuruyor. Timsah. Hey çocuk adam. Gel. Of of of, çok vurdu. Of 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 of. Öl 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 öl. Of, çok vuruyorsun. Ayı. Ve öldü arkadaşlar. Senin içine de biraz aşağı gitti dostum. Oo, bizimkinin içine bayağı aşağı gitmiş.
Evet, öldürdük arkadaşlar. Timsah öldürmek bayağı vuruyor ama yani biraz önce zor demiştim, kolaymış aslında. Hemen bakın arkadaşlar, evimizi işte buraya inşa edeceğiz. Süper değil mi? Hem böyle hayvan falan gelemiyor. Ön tarafı böyle büyük kapılarla kapatırız. Duvarlarla falan. Sonra bu taşın üstüne çıkan bir bölüm falan yaparız. Süper olur. Evet arkadaşlar. Şimdi malzemelerimiz. Samandan yapacağımız için zaten <laughs> adı üstünde saman lazım bize. Şöyle şuradan ilk başta temelden başlayalım. Oo, 3 tane üretebiliyoruz, güzel. Bizimki nerede arkadaşlar? Ha, dur demiştik değil mi biz ona? Sen beni takip et. Hah, geliyor arkadaşlar bizimki. Aslında burada bir tane daha hayvan eğitebiliriz. Güzel hayvanlar var. Aha bakın. Arkadaşlar işte burada bir mega pirana var. Bir dakika. Ya, kaçtı ya. Neyse. Mega pirana bulalım da öldürelim bir tane. Tehlikeli ama arkadaşlar. Mega piranalar da az vurmuyor değil yani. Neyse, mega pirana gelmiyor. Biz evimize şey yapacaktık zaten. Hemen şuradan şöyle biraz saman alalım. Bakalım neye ihtiyacımız var. Odun ve life ihtiyacımız varmış. Hemen şuradan odun ve lif toplayalım. Lifi şuradan. Odunu da şuradan toplayalım. Şunu da alalım. Hemen şöyle. Aa, lif lazımmış daha. Arkadaşlar adamımız da acıktı. Buradan yiyelim. Bir tane hayvan var arkadaşlar. Parasaurus diye. O burada yok galiba ya. Kötü. Güzel bir hayvan aslında. Binilebiliyor ona. Eğeri de hemen birkaç seviye sonra falan açılıyor. Bronto dev gibi yalnız arkadaşlar. Şöyle. Aha, bir tane daha timsah. Belki bunu eğitebiliriz arkadaşlar.
İlk başta bir ortalığı temizleyelim de. Birkaç tane daha mızrak yapalım. Bizi öldürebilir çünkü. Gördüğünüz gibi çok vurmuştu. Sapan da yapabiliriz arkadaşlar. Bizimki saldırıp öldürsün onu. Diğer arkadaş da gelecek. Ha, diğer arkadaş gelmedi mi? Niye acaba? Ha, çok uzakta. Hemen şöyle ağırız biraz oyunda arkadaşlar. Şunu onaralım. Sonra şunu alalım. Şöyle koyalım. Evimizin temeline başlayalım. İlk temelini atalım. Şöyle koyduk. Bu ikinci temel. Bu üç. Aslında büyük yapmayı düşünmüyorum evi. Arkadaş timsah nereye gitti bu arada? Bir tane timsah nerede? Burada bir Carbonmirium's var. Carbonmiriums'a girmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü burada çok fazla arkadaşı var arkada da. Timsah ciddi ciddi nerede timsah? Biraz önce buradaydı. Suya girip karşı tarafa mı geçti acaba? Neyse geçtiyse geçti artık, yapacak bir şey yok. Keşke ilk önümüze geldiğimizi eğitseydik. Aa, mızrak kırıldı. Ama ikincisi var hala. İkincisi de kırıldı. Hadi alırsın. Aldı. Yanlışlıkla Bronto'ya falan vurursak ayvayı yeriz arkadaşlar. Bronto'yu şu yukarı çıkıp eğitebiliriz. Dedim ya büyük taşlara çıkabiliriz belki diye. Ama ileriki odunların açıldığı zamanlarda yaparız. Yanlışlıkla kuyruğuna falan da vurmak istemiyorum Bronto'nun. Acıkmışız. Hemen bir şeyler yiyelim. Hemen şöyle şuradan diğer temellerimizi de yapalım. Ne lazım? Herhalde lif lazımdır. Ama arkadaşlar gördüm. Carbonmiriums'la savaşıyor. Hep bu timsah da korkak ya. Hep Carbonmiriums'lara giriyor. Korkak. Şey vurduğumuz için oldu arkadaşlar. Neydi ismi ağacı? Aha, savaşıyor arkadaşlar orada.
Neyse biz onlara şu an girmeyelim. Yani şuradan şöyle bir evimizin geri kalanını da yapalım arkadaşlar. 4, 6'lık yeterli aslında. Şurayı da bir tane daha yaparsak saman lazımmış. Hemen saman toplayalım. Şurada saman topladık. Tamamdır arkadaşlar. Evimizin temelleri hazır. Arkadaşlar merak ettim. Acaba sapana gelmişiz ya. 6 tane istiyor ya. Bir seviye atlasak var ya ne güzel olacak. Belki o timsahı da eğitebilirdik sapanla. Hemen şöyle toplayayım şunu da. Yani bırakayım. Evet arkadaşlar, evimizin temeli hazır. Timsahı da bir kere daha göz atıp. Aha arkadaşlar. Timsah orada şeyler yapıyor ama. Arkadaşlar bir tane bayıltıcı okumuz var. Tutturmalıyız onu. Değmedi ya. Ne zordu, ne yapıyor? <laughs> Etrafında dönüyor. Mevlana. Şimdi duvarlarına geçeceğiz evin. İlk başta şu okunu bir değiştireyim de bayıltıcı ok yapmıştım. Okunu bitti çünkü. Şöyle hemen biraz hemen kapı çerçevesini yapalım. Aa arkadaşlar yüzeye çıktı timsah. <laughs> Yine onun etrafında Mevlana gibi dönecek. Manyak. Acaba onu eğitsek Mevlana mı koyalım ismini eğitirsek? Olabilir aslında, biliyor musunuz? Hemen şöyle duvar için ne istiyormuş? Uç saman istiyor arkadaşlar ya. Aha bakın orada. Timsah kime girecek? Kimseye girmedi. Canı az çünkü. Timsah şimdi orada. Şöyle duvarları yapalım. 2 tane. Sonra timsah hala Mevlana gibi dönüyor. Orada dönsün. Biz ona karışmayalım. Buraya gelirse ya öldürürüz ya da eğitiriz. Yapacak bir şey yok. Ben eğitmeyi düşünüyorum. Güzel bir hayvan. Arkadaşlar bunun eğri de var galiba. Ama hangi seviyede açıldığını bilmiyorum tam. Aa, arkadaşlar timsah buraya doğru geliyor. Bize mi geliyor? Yok, bize gelmiyormuş.
Gel timsah. Gel. O ağırlaştık. Bayıltabilir miyiz? Üst seviyeymiş. O öldürecek bizi. Öldük ya. Bizim hayvan öldürsün onu. Öldürür bizim hayvan ya onu. Hadi hadi yetişmeliyiz. Öldürdü mü bizimki onu? Yoksa bizimki mi öldü? Öldürmüş. Helal. Helal be. Aferin sana. Hemen şurada eşyalarımızı alalım. Aferin Vedilop. Hemen seviyene basalım senin. İçindeki eşyaları da alalım. Bu şey etler kalsın şimdi onun içinde. Arkadaşlar Bronto'yu öldürebiliriz ama gerek yok. Eğitmek daha mantıklı bence. Hemen şöyle ileri gelelim. Biraz sonra videoyu bitireceğim. Ya. Niye hareket edemiyoruz ha? Ağır olduğumuz için arkadaşlar koşamıyoruz. Hemen şöyle alalım şunu. Yerleştirelim. Şunu da yerleştirelim. Sonra duvarları da yerleştirelim. Şöyle yerleştirelim. Şöyle şunu da, bunu da, bunu da, onu da yerleştirelim. Azıcık daha malzeme toplayıp hemen azıcık daha malzeme toplayalım. Evimizi bitirelim. Çatıyı yapamayacağım çünkü zaman yetmez. Ha arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Artık 15 dakikalık videolar çekeceğim. O bir videomda direkt kesildi ya. 20 dakika yükleyemiyor YouTube'a. Onun için 15 dakika oldu şimdi zaten. Hemen yapalım. Şöyle şuradan duvara yapalım. Ne istiyor? Lif istiyor. Lif istiyor aynen lif. Azıcık daha toplayalım. Arkadaşlar o timsah neydi ya? 1 milyon vurdu resmen.